Ben Baran'ın iki yıllık sevgilisiyim. Ve bu durumda sen de onun metresi oluyorsun.
Ne?
Açıklayabilirim.
Pardon?
Neyi açıklayacaksın tam olarak? Beni bu kızla nasıl aldattığını mı?
Hayır, asıl beni seninle aldatıyor.
Nasıl yani?
Biz üç yıldır sevgiliyiz, sizse iki yıldır.
Ne, gerçekten mi, sidik mi yarıştırıyoruz?
Bana kendimi açıklama fırsatı verir misiniz artık?
Sistem Pars Aras Adli Kalanakaya, Gruba Equity.
Ne oluyor burada?
Pepars, senin burada ne işin var?
Bu adam kim ve sen onu nereden tanıyorsun Irmak?
Sana ne Baran, sen beni aldattığın o kıza hesap mı soruyorsun utanmadan?
Seni aldattığı kız mı? Irmak, bu kız neyden bahsediyor?
Şimdi şöyle.
Ben Irmak'ın sevgilisiyim Pars. Sen onun neyi oluyorsun?
Ee, Ben de Irmak'ın sevgilisiyim. Irmak, sen beni bu adamla mı aldatıyorsun?
Siz koleksiyon mu yapıyorsunuz ya?
Senden bunu asla beklemezdim Irmak.
Ben de senden beklemezdim Baran. Neyse ben gidiyorum, ne haliniz varsa görün.
Bekle, senin evine geliyorum Tusem. Konuşmamız gerek.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok Baran. Git o metresinin omzunda ağla. Gerçi artık onu da kaybettin. Neyse yenisini bulursun, sen alışıksın zaten.
Hayır Tusem, bekle dur.
O mu ben mi Baran?
Artık o, Irmak.
Tüküreyim senin kalıbına Irmak.
Hepsine gününü göstereceğim tek tek.
Part three.